Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te yine önceden de söylediğimiz gibi ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan mavi takım oldu. Kırmızı takımdan çıkan eleme adayları da belli olur olmaz. Her zaman olduğu gibi izleyemeyen ve kaçıran arkadaşlarım için hemen sizlerle paylaştık. Sizden tek ricam emeğimizin karşılığını alabilmemiz için videoya bir beğeni bırakmanız. Bu arada son dokunulmazlığı kazanan takımı da ilerleyen saatlerde net olarak sizlerle paylaşacağız. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kırmızı takımın oynadığı bireysel dokunulmazlığı Ayaz kazanırken, bu akşam eleme potasına direkt gönderdiği isim Mert olurken, en fazla oyu alarak potaya giden diğer isim Çağatay oldu. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.